Hadi bakalım şunu da izleyelim ya. Bakalım. Hasım sahibi oldum, ortalık karıştı dayıoğlu diyerekten Mertcan Bahar'ın bir tane videosu. Hadi bakalım.
Kanka bütün enerjimi aldı. Bodrum'da Zeki Müren'in evine gittim ve orası bir müze. Daha modern. Bu musun sen? Tül takmışım buraya.
Her şey modern mi olmak zorunda?
Bu mu olmalı ya?
Engelleme abi bu kadar.
Her şey tamam. Tüllü takmışsın. Biberine, gazına, copuna. Hepsine tamam. Salonun ortasına niye dildo koydun? Evde montla oturuyor. Bak konuşamıyorum soğukta. Ateş mi yakalım halının üstüne? Ejderiya.
Abi Fatih ayrılmış ekipten. Ya Fatih ayrılmaz ya. Fatih'le Mertcan Bahar yani bir ikili gibi düşün onlar. Onlar ayrılmaz ya. Zor onların ayrılması.
Kanka beynim dondu galiba. Işığı açar mısın?
Açtım, bir s**kim değişmiyor.
Seydo nasıl değişmiyor? Ben gözümle Aubameyang gibi çıkıyor. Herkese merhaba, ben Mesut abi. Bugün hasım sahibi oluyorum.
Ver. Ver kardeşim benim.
Biliyorsunuz ki ülkemizde on binlerce fenomen var. Bunlardan bazıları dehşet satıyor. Kimisi çoban, kimisi de gerçekten iyi işler yapıyor. Zaten hepsinin iyi iş yapması mümkün değil. Tarkan gibi olun o zaman.
Ben şarkıcı falan değil.
Sonuçta özgür bir ülkedeyiz. Eli kolu olan her Türk vatandaşı bir YouTube kanalı açabiliyor bak.
Ben ne alaka?
Ama benim gibi A sınıf kalitede insanlar da var öyle o. Ama dur kardeşim. Yapma. Bu benim düşüncem.
Kendi fikrim. Öyle bir düşünce yok.
Ben kabul etmiyorum. Tamam, bu benim düşüncem.
Tutamadım ellerimden
Bekle. Dur bekle, neyi bekleyeceğim? <laughs> Konuşturmuyorum ki, bırakmadılar ki konuşayım.
Editleri yapan Fatih ayrılmaz oğlum bence.
İki kalem ettirmediler, görüyor musun oğlum?
Harbi mi lan? Bu bakayım ya. Oğlum. Ben bu çocuğu ne diye ekledim telefonda? Neyse abi sonra yazar ben öğrenirim ya.
Seni arıyorlar.
Oğlum.
Video çekimdeyim ben.
Bugün ekiple beraber insanları sınıflandıracağız. Çok iyiyiz. Biliyoruz kötü bir şey ama bunu Eraygiller yapıyor. Herkes yapmıyor. Ben de görünce heves ettim ve artık hani YouTube'da bir yerim var benim. Masa ben oldum ama. Sonuçta YouTube'da bir kurt bir kuzuyu kapsa bu benim sorunumdur, problemimdir. Bugün YouTuber'ları, fenomenleri, yayıncıları hepsini kesin hasım sahibi olacağız. Oğlum bunu niye eve aldınız kardeşim? İşin makarasındayız. Burada ismi geçen arkadaşlar lütfen. Kısacası burada bütün ismi geçen arkadaşlar kendimce bir sıralamaya koyacağım. Lafı daha da fazla uzatmak istemiyorum. Siz de bu tarz videoları beğeniyor ve devamını istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Hemen başlayalım. Oğlum Ses yok bunda.
Hadi.
Vardır. Buradan mikrofon
Alo.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Önümüzde bu şekilde bir listemiz var. Olmasalar olmazdık kısmı var. En üstü bir altı süper, bir altı mükemmel. Okumanız yok mu? Okusana.
Bakan gözleriniz.
Burada bulunan bütün YouTuber'ları, içerik üreticileri listede bir yere ekleyeceğim. İlk önce YouTube'la başlıyoruz. Sonrasında Twitch'i de var bu iş. Siz de düşüncenizi belirtebilirsiniz. Listeyi sonuna kadar izleyerek olayları çözmeme yardımcı olun. Haydi o zaman. Elraenn hakkında ne diyorsunuz ya?
YouTuber mı?
Karınca Elraenn. O kim? Twitch'te de var tabii ki ama biz burada Karınca çiftliğimi baz alacağız. Bu adamın YouTube kanalı. Kötüsün kanki diyorum.
Abi karınca
YouTube bazında. Yolda karınca çekmek midir YouTube?
Yolda çekmiyor ki adam.
çiftliğim bence bayağı iyi ya.
Tamam, ele alayım. Ben tasvip etmiyorum Elraen.
Beni sarıyordu yani.
<laughs> Bunlar bir canlı. Senin ananı bacını alıp çeksinler o zaman. Demek istediğim onların da bir anası bacısı var. Aşere meraklıları için orta diyor. <laughs> Elraen de çok ağlıyor, astı kendini. Bu kim?
Bu lavuk kim abi?
Bu soruyu sorduğumuzda da buraya atıyor. Ali Biçim var. Bunun eşantiyonlar. <laughs> Ali Biçim'i tek mi düşüneyim bir birey olarak yoksa Mesutlu Başak'la Enes'li Taş. Mesut nerede?
Mesut var.
Bunları yan yana ikisini bir düşünüyor.
Hayır.
Hayır. Bireysel.
Kameramanım diyor orada burada geziyorsun. Ulan şerefsiz.
Ben ne alaka?
Bak sana söylüyorum.
Ben böyle bunlara dönüp konuştuğumda benim ensemi görmüyorum buradaki insan.
Bir kamerada orayı kur o zaman kardeşim.
O bizi aşar bak.
Babacım.
Buradakilerin içinde eşim dostum olan da var ama hiçbirini kayırmayacağım. Yeri nereyse oraya koyacağım.
Helal olsun lan.
Bence Ali Biçim'i süper buluyorum.
Helal. Kayırmadan yapacaksa helal olsun.
Arada bir aşırı izlerim. Mesut şimdi YouTube adamı değil.
İsrail adamı.
Oğlum ne diyor?
Ali ve Mesut Gil'de süper koyduk ama hepsinde bu kadar vakit kaybetmeyelim. Aynı zamanda objektif ol. Berkcan hakkında ne diyorsun?
Maymun diyor.
Oğlum diyor.
Adam videolar "Vaa!" diye bağırmaktan başka hiçbir şey yapmıyor.
Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Heh.
Böyle
Adam hayalet lan.
Arkadaşına neler diyor kanka yine.
Ne maymunu? YouTuber olarak ben başarılı derim abi.
Hakaret et.
Bu adam Ronaldo ile top oynadı.
Et hakaret et.
Hayır lan.
Etçi mi lan bu? Ne
Değil kanka.
Yo, ben bu adamla karşılaştım.
istiyorsun sen?
Ben bu adamı çok seviyordum.
Sesi titriyor.
Dünyanın en iyi sevdiğim adamıydı yani.
<laughs> Hayır. O olayı ben de biliyorum. Olmadı Berkcan.
Mekan çıkışında gördüm. Dedim abi fotoğraf çekinelim. Geldi falan. Ekrana da koyun fotoğrafı. Rezil olsun.
Sen fare gibi çıkmışsın o.
Ben yamuğum ama Berkcan ne? Abi bir tane daha çekinelim. Yok kanka dedi, böyle yaptı.
Ama kanka şöyle düşünmen gerekiyor. Ben bir de ben ne anlattım ama?
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok chat.
İzleyiciler arasında sürekli ön yargı oluyor. Bu adamın arkadaşı kimdi? Rain Man.
Kardeşim senin gibi herkes ikinciye gelse bu adam 1000 tane fotoğraf mı çekilecek?
Çekilecek lan!
Çekilecek.
Siz bize her şeyi söylüyorsunuz.
Size söylemedim. Siz de etten kemikten.
Ben Berkcan'ı süper demek istiyorum. Hala olmasa olmazlık düzeyinde değil bence. Berkcan selam.
Çavuşa vurmaya devam.
Hasıma koyalım.
Bu saatten sonra hasmımız. Hanemize de hayırlı olsun diyoruz. Mendebur Lemur.
Ses çok mu fazla?
Ortası.
Çok mu fazla ses? Şöyle tutayım.
Bir seveni var ama ben hamster izlemeyi çok sevmiyorum.
Okey.
Oğlum ben acaba hayvan mı sevmiyorum bak.
Böyle iyi mi?
İkisi de hayvan.
O ne demek kanka?
Kanka sen adama niye hayvan?
Furkan abi vallahi ben öyle bir şey demedim. Bunlar şop yapıyor kendi aralarında. İkisi de hayvanlarla ilgili bazı şeylerini gördüm. Muhakkak güzel içerikleri var. Yurt dışından kaçak bir şeyler sokuyor.
İyi mi böyle? Tamam. İyiyse sıkıntı yok.
<laughs> Ürün test ediyor falan.
Tamam.
O yüzden ortasın diyor.
Böyle devam edelim.
Ben çok izlemiyorum ama illaki hastasına gider. Lütfen beni dava etmeyin, dövmeyin. Rain Man mesela bak bunu da açık konuşacağım. Direkt hasıma koydum. Berkcan'ı süpere çektim. Ben kadro koruyor.
Satranç. Satranç.
Satranç diyor. O ne? Kafa yapıyor. <laughs> Şarkıcı ve sanatçı olarak beğeniyorum ama YouTube'da çok beğenmiyorum. Çünkü bir ara kaliteli bir şey yapmaya çalıştı. Böyle kostüm padişah. Olmaz abi, bizim Türk <laughs> adetimiz var.
Nasıl yani?
Olmaz abi. Genel olarak bana samimiyetsiz geliyordu YouTube'da. Ama şarkı olarak eğer yaşasaydı.
Vermiştim.
Bu kimdi? Tatar İdil miydi? Buraya attık direkt ama dediğim gibi hakaret algılamasın. Makara yapıyor.
Hakkınızı helal edin.
Bu lavuk kim?
Ooo. Alın gelin. Mehmet Uygar Aksu olmasalar olmazlar koyuyorduk. Çünkü hem eskilerden hem de ozanlar. Oğlum adam.
Evet.
Adam ana.
Oranın
Ana avradına küfür ediyor lan.
Şu an yapmıyor olsa da bir zamanlar bu adam YouTube'un sefiriydi.
harbi o dönemin kanka cidden öyleydi bu arada.
Bak arkadaş başlığın gelmesin kardeşim. Kurtlar sofrasında yalnız kaldığımız bir dönemde olmuştu.
Mua dedim mi akan sular durur bu arada YouTube'da, ciddi söylüyor ya.
O yüzden en üste koyduk. Gönüllerde. Selam olsun ona da.
Hak verdim hocam.
Ergo Türk. Asıma koyamam çünkü Ben bu adamı izledim. Bu ses ne kanka?
Tavan esniyor kanka bazen.
O nasıl bir şey muhabbet? Baba Films var, bayağı eskilerden bilir misiniz?
Ben cinli videolarını izliyorum.
Cinli video. Hamza'nın amcası da bir ara konuk oldu videolarına. Diğer YouTuber'ları düşündüğüm için kötü diyorum. Onlarla da yaptığım bir iş var bu arada, buraya koymam.
Oyun bitti Musti.
Cenk Hoca'ya direkt hasım dedi. Çünkü insanlara orospu mu diye sorular soruyor. O adama ben YouTuber gözüyle bakamam. Yani sporcu olsa okey, belki bir yere koyardım.
Asım da kalsın o birader.
Hasım da kalsın ama Cenk Hoca'yı da hasım edinmemeli.
Ne gülücüğü?
O tepki kolik direkt süper aldım.
Bence olmasalar olmaz bitirenler.
Bak bir sürü YouTuber vardı abi. En basiti Cem Korkmaz. Bunu görmüşken direkt alalım.
En üstte.
Olmasalar olmaz. Oha diyorum değil bak. Cem Korkmaz.
Cem.
Web Tekno'yu ben nereye koyarım?
Olmasalar olmaz.
Yorumlara yazın.
Web tekne kim?
<laughs>
<laughs> Mesela niye bakıyorsunuz normal suratıma?
Mekanı cennet olsun.
Gülseniz amına.
Çünkü kaydı. Ben konuştum.
Ama olmadı ki.
Komik değil ki kardeş, sen niye bizi zorla güldürmüyorsun?
Web tekne kim?
<laughs> TTA burada mı?
Ya orada tabii.
Tamam, onun hatırına süpere koyarım çünkü o zamanlar deli gibi izliyordum. Ama onun dışında açıp da ben teknoloji çok sevmem. Ben daha çok analog bir adamım.
<laughs> Bak her kelimemde bir şey diyesim
<laughs> Analog.
Hayır.
geliyor.
Bu adamı çok gördüm, çok duydum. Herkes de bu adamla efsane diye bahseder ama bence efsane değil.
Doska öyle sen değil mi?
Değil. Ben kötüye koydum çünkü izlemedim.
Kendi listen bu kardeşim.
Bu benim kendi düşüncem.
Kendi fikrim.
Bence siz de dostum birer Unlost.
Köpeğisiniz.
YouTube olarak One Pro One Noob'u asla yakalayamaz ya.
Asım birader, Asım'a ekle lan.
Yayıncı ama YouTube'da da başarılı gördüğüm birisi normalde ama bizim de CSGO kanalımız olduğu için zamanında asıma koy. Yoksa kendisi zaten başarısını kanıtlamış bir adam. Şimdi bunlar
Tolga'yla bir şey.
Tolga ile Hasan. Namaz kılmayan Hasan değil miydi? Ortaya koydum çünkü zamanında izledim ama tanıyamadım şimdi ya. Birine mi benzettim acaba?
Ben sizi daha önce görsem unutmazdım.
Remix adam YouTube bazında aslında dostum ama asıma koydum. Dediğim gibi objektif olacağım çünkü Instagram odaklı birisi. Murat abi GF.
En eskilerde.
Murat abi GF şimdi en eski yerden diye kendimiz
Murat abi GF'nin suratında maske takıp Outlast oynadığı zamanlar benim gözümde en best zamanlarından biriydi. Hayatımda hiç o zaman korku oyunları falan izlemezdim ben. Hatta hiç sevmezdim bile. İlk kez Outlast serisini bana sevdiren iki insan vardır zaten. Outlast sevmemin iki sebebi, bir Jahrein, ikincisi de Murat abi GF'dir ya. Korkudan titreyen Memeler serisi Jahrein'den, Murat abi GF'den korkudan patladım bölümü. Onların ikisi evet.
söylediklerimizden ben o zamanlar izlemiyordum ama
Taviz mi verip gelelim?
Öyle mi?
bizim bu koç çok izlerdi. Ok çıktığında da ilk beni aramıştı.
Kanka bok çıkmış.
Murat abi KF.
Evet, o saniye falan.
Vay.
<laughs>
Buna süper derim ya. Gene saygıda ama bir saniye.
GF GF.
Şu an aktif olarak da yapıyor.
Yanlış söylemiş oğlum. Dil mi sürçmüştür ya?
Yanlış hatırlamıyorsam torbacıyla mı video çekmişti?
Evet.
Ortaya çektim o yüzden. Tayland'da oldu. Torbacı olmadı <laughs> anlamına gelmez. Sizin kafanıza girerseniz benim Tostçu Yakup'un izlemediğim videosu yoktu bir dönem.
Dostu Yakup değil o.
Yakup değildir, Erol'dur.
Erol.
Çok izlemiştim.
<laughs> O zaman bunu buraya mı almam gerekiyor?
Hayır.
İzlemediğim videosu yok. Kötüsün diyorum. Birinin çok izlenmesi, bilinir olması, zirvede olması en iyi olduğu anlamına gelmez.
O zaman sen de en iyisi değil misin?
Değilim zaten oğlum. Ben oha diyorum tabii ki de.
Evet doğru.
Bu adamlar günde 3 video atardı. 3'ünü de izlerdim.
Hepsini izlerdim lan.
Ve o kadar arsızdım ki daha Video yok mu oç yazan bendim. <laughs> Melih abi bana kızma.
Götünün aslan.
TTO var, bir zamanın gerçekten izlenen adamıydı.
Arkadaşımdı benim.
Şaka yapıyorum lan sen.
Artık değil.
Neden
Ve evet, bir şeyin farkına vardım ben. Ben videoda baya baya bütün herkesi çatır çatır blokluyorum. Harici olarak kimlerin olduğunu da görmüyorsunuz. Çünkü Povo tam oraya koymuş. Kusura bakmayın, şimdi düzelttim, özür diliyorum, devam ediyorum.
peki? Katarsis'e
Video bitince de tekrar aynı yerine koyarım.
döndürdüm. TTO'ya ne diyorsunuz beyler?
Ya da burayı severseniz buradan devam eder.
Ben kötüsün kanki diyor.
Ben de kötüsün dedim ya. Sonuçta oyun videosu çekiyordu, bana çok hitap etmiyor. Meryem Can tartışmaya kapalı şekilde süperde yerini alıyor. Kendisi hem eski hem de başarılı içerikler üretmiş bir hanımefendi. Buraya alma nedenim Meryem Hanım'a da gittim Trabzon'a. Orkun Işıtmak. Bak sonunda top YouTuber'lara geldik. Ben diyorum ki süper.
Olmasalar olmazdı tabii ki de.
O kadar değil kanka.
Abi bu adam ya sık kanka sen konuşsana bak.
Evet o kadar. O kadar o kadar.
Ben bu adamın hayranıydım.
Tamam. Nasıl ya?
Ben bunun
Amına koy.
Facebook grubunun sahibiyim.
Ne? Sen Orkun Işıtmak adminiydin.
Oo.
Admini.
Düşündüğün zaman o Aslan Max arabalarıyla falan gezmiş adam.
Şey zamanları. Öldürün lan, öldürün lan.
<laughs> Hayatını adamışlardan birisi denilebilir. O ne diyor? Kötü diyorum.
Manyak mısın? Beni ekmeğini yedin.
Ben iyi değilim arkadaşlar. Ateşim var, yanıyorum. Hastayım. Kusuruma bakmayın o yüzden. Zaten zihinsel vardı. Hamza da yanıyor. Levent yanıyor bu çocuk ambulansa. Ekipçe hastayız. Havada -4 derece. İlaç parası.
O ne diyor ya, oraya koyamazsın.
Tam ortaya aldım.
Sen adamların ekmeğini yedin.
O ne diyor? Test içeriği çektiğim için süper diyor. Özür diliyorum o ne diyor.
Helal.
Neyse.
Şikayetçi misin kardeşim?
Helal.
YouTube'dan bahsediyoruz.
O ne diyor? YouTube değil. Ne o ne diyor?
Oğlum testlerle YouTube ne alakası var amına koyayım?
O ne diyor? İnternet sitesi oğlum.
İnternet sitesi.
Evet.
Devam et.
Ne porno sitesi mi?
<laughs> Onu diyemezsin kanka, destek gel.
Allah Allah.
Gerildim.
Hı hı. Hı hı.
Porsche geldi, o da dostumuz biliyorsunuz. Genele vurursak orta de. Porsche'ye çok götümü yırttım ya.
Hı hı.
Bir kamera al da görelim suratını.
Arkadaki oyun konsolu değil kanka.
Adamın suratı gözükmüyor kamera. Bunları mı konuşayım beyler? Ben sabaha kadar konuşurum.
Benlik bir şey değil ya.
Deep Turkish Web. Mesela ben buna orta derim.
Süper olmalı bence ya.
Bence de süper.
YouTuber diyor.
Oğlum çok komik lan.
Bu adamlar BKM Mutfak gibi bir kuruluş.
<laughs> Oo.
Abartma be abi.
Hani lan skeç
Aynen kanka. Hacivat'la Karagöz onlar.
Oğlum komik lan.
yapıyor bu adamlar.
Nerede yapıyorlar? YouTube'da yapıyorlar. İyi mi izleniyorlar? İzleniyorlar. Koy süper artık ya.
Oğlum süpür de.
İzlenmeyse olay, bugün hashtag biziz. Anladım, bunu çekeyim ben buraya.
Ha.
Olay o değil. Ama ben özür diliyorum, süpere koyuyorum.
Teşekkürler.
Çünkü gülmüşlüğüm var, illa gülen de vardır bu adama. O gülen değil. Beni tutuklatmaya mı çalışıyorsun? Sıradaki
Ya ben de yaparım da ben YouTube değil, genellikle ben çok fazla Twitch izliyorum. Varsa öyle bir şey ben Twitch'te yaparım istiyorsanız.
YouTuber'ımız.
Çıkartamadın herhalde.
Çıkartamadım. İyi sokmuşum derse havaya. Kaan Felix hasımı aldım. Çok beğenmiyorum. YouTube'a uygun değil. Onun adamı direkt kafasına.
Ne draması ya?
Size sormadan önce Barış Özcan'ı kesin abartacaksınız.
Yine mi drama var? Ne draması?
Ben bunu orta diyorum.
Hayır.
Ben...
Ya YouTuber'lıkla bilim bambaşka şey.
En üstte abi.
Mesela Mısır piramitini anlatıyor ya. Git orada anlat bize. Sen görmemişsin ki bize anlatıyorsun dayımın oğlu.
Ruhi Çenet gibi.
Bu içene en üste koyar.
Aa tamam.
Bu benim düşüncem.
Kendi fikrim.
Hadi süpere çekeyim. O da verdiği değerli bilgilerden dolayı ekrandan da okusa. KFC miydi bu? Barış mı?
KFC Hitbox.
Barışçı mı?
KFC.
Barışçı mı?
Barış.
<laughs> Oğlum ikisi aynı kişi be.
Evet.
Aynen aynen.
Tamam. KFC Hitbox'ı asıma aldım çünkü PUBG Mobile izlemiyor. Enis Kirazoğlu'nu süpere çekerim. Oyun takip etmememe rağmen bu adamın attığı her oyun videosu sarıyor.
Fotoğraftan tanımadıklarım varsa arkadaşlar, gerçek hayatta tanıyorsam kusura bakmayın. İsimleri yazmıyor çünkü. Olayınızı doldurdum bugün. Enes hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben orta diyorum.
Ben de orta diyorum.
Çünkü bazen yerinde konuşuyor ama bazen de Kanka bunu diyemezsin işte.
Boş konuşuyor. Her konu hakkında da bir fikrin olamaz. Her şeyi bilemezsin.
Ama adam zaten biliyorum demiyor. Bence diyor.
Bencesi falan yok kanka.
<laughs> Oğlum biz niye çekiyoruz o zaman videoyu? Saniyeyi direkt süpere atıyorum. Gerçekten başarılı içeriklerim var. Devam et kardeşim bu şekilde.
Oğlum Saniye'yi en tepeye koy. Saniye bambaşka bir boyutta bir YouTuber oğlum. Oğlum harbi söylüyorum bak, Saniye YouTube'un Messi'si gibi bir şey kanka benim gözümde ya. Harbi söylüyorum. Saniye benim gözümde YouTube'un Messi'si gibi bir şey. Bambaşka kanka.
Gidersen
Çünkü adamın yaptığı yani editlerdir, yaptığı içeriklerdir falan herkesin yapabileceği tarzda değil ya. Zor bence. Cidden zor.
Adal var, bu çocuğun sesinden.
Abartma mı? Oğlum dalga mı geçiyorsun? Abartmıyorum lan. Cidden çok iyi adam. Yaptığı işte bence en iyilerden biridir ya Saniye.
Dolayı sadece ortaya attım. Hiç izlemiyorum ama sesi
Öyle bir sesi yok.
Havalı Guatr gibi bir sesi var bu adamın. Adalcan beni bu.
Ruh içeri.
En üst. Aa, özür dilerim, bir alta çekiyorum.
Niye? Hayır.
Son videolarında İngilizce konuşup Türkçe dublaj yapıyor. Olmadı.
Ama global oynuyor bu adam.
Oğlum.
Kanka İngilizce dublaj yapabilir o zaman.
Heh, mesela Mr. Beast de Türkçe konuşsun o zaman. Türkiye'de daha çok izleniyor Mr. Beast.
Doğru, onaylıyorum. Bravo.
Belki de döverler diye konuşuyor. <laughs> Ben en üstte aldım ya. Sonuçta YouTube'a ve kaliteye bakıyoruz. Olmasa olmaz da çektik yani. En iyi belgesel kanalı sadece YouTube'da değil. Televizyonda yarışır, hatta geçer. O ne?
Ya amına kodumun çocuğu. Yani bir yayıncıya gitsem övsem paspas diyorsunuz. Yayıncıyı kötülesem drama arıyor diyorsunuz. Adama hiçbir şekilde yorum yapmazsam ne oldu kanka aranız mı bozuk adamla hiçbir şey söylemiyorsun hakkında diyorsunuz. Yani kime nasıl iyi geleceğiz ben anlamıyorum ya.
Enes Batur'u tabii ki de
Ne garipsiniz ya birader. Harbi ne garipsiniz ya.
Bu adam olmasaydı YouTube bu hale gelmezdi.
Saygımızdan en üstte alıyoruz. Sonra vodkayı çeker sarar biz. Bao'yu kötüye attım ya, adam kayırma yok dedi. Ben de zaten YouTube masasında biraz moralim bozuluyordu. Mehmet Akif Alakurt gibi. YouTube masası nerede diyenlere çok ağır cevaplar veriyordu. Vıtıcını YouTube olarak beğenmiyorum.
Söv gitsin kanka. Hayır, yapmayacağım da.
Dediğim gibi yayıncı versiyonunu da yapacağım.
Delirtiyor.
Burak oyunda ya.
Olmasalar olmaz.
Ya kanka işte oyun içeriği sevmediğim için kötü diyorum. Kimse alınıp gücenmiyor. Elinize Dalgası dışında bir şey de bilmiyorum.
Ne vereyim o zaman?
Benim kendi fikrim dediğim gibi ama emeğinden dolayı ortaya çektim. Baturay Anar'ı ortaya alıyorum. Ortaya alıyorum derken gangbang usulü de orta seviye. Ben izlemiyorum ama iyi iş yapıyor.
İzlemiyorsan nereden biliyorsun iyi iş yaptığını?
Ananı
Aa bak yine kavga. Abi yine anancılık yapılıyor ya.
Enes Batur'dan borç para
Enes Batur sensin değil mi?
Bim şakası. Zamanında makarasal videolar attı. Dalga geçtiğim için ortada. Delimine normalde hasım da.
Asma koysa Korkuyor.
Hayır oğlum.
Koyduğu yerlere bak. O ne diyordu? İçerik yaptığı için koyuyor. Çocuk da dalga geçtiği için ortaya koyuyor. Geri kalan izlemediği için full koyuyor. Oğlum Mertcan var full taşşakla gırgırda ya. Buradan bir olay çıkartmaya çalışıyor kanka bu eleman.
Adam kaliteli içerik yapıyor sonuçta. Süper alırım. İsmi yazmıyor, gözüm görmüyor, ateşim var diyor. Yanıyorum Levent. <laughs> Oo, Hugo'lo. Gigolo gibi. Süper attım onu da, dediğim gibi oyun sevmediğim halde oyun izleten nadir adamlar. İyi ki varsın. Hugo Can. Niye böyle sinirli bak?
Beni mi bitireceksin? Da bir oyun oynayış şekli var harbi bak.
Bu fotoğrafından dolayı asıma attım. Fırat Sobutay'ın saçlı halini mi düşünelim?
Gola'da.
Helal.
Kel abi daha prime.
Prime hali.
Oğlum öyle de demeyelim, dur adam üzülüyor.
Yapmayın oğlum, yapmayın öyle.
Adam takıyor böyle şeye kafaya. Ben yemek içeriği hiç sevmiyorum. Fırat abi kusura bakma, yapacak bir şey yok. Sen de Tarkan gibi ol.
Şarkıcı falan değil.
Ümit Zıbabo. En üst.
Oğlum saçma.
En üstte lan.
Ben bunu kötüsünde. Bu benim kendi düşüncem.
O zaman biz niye varız ama?
Siyah giyen genç hasımı attım. YouTube olarak çok beğenmiyordum. Bir de yanlış hatırla bak, o kimin içeriğiydi? Ben onu YouTube'da gördüm.
Sevgililerimizi değiştirdik videosu.
Siyah giyen genci miydi?
Oğlum o şeydi.
Oğlum böyle bir video vardı değil mi ya chat?
Öyle bir video vardı ama.
İçerikleri çok bana hitap etmediği için en aşağı attım. Ne lan, delik mi?
Ay böyle bir video vardı değil mi amına koyayım?
Vallahi ben.
Nasıl?
Ne düğün ne çağır. <laughs> Yüzsüzlüğe bakalım.
Her yerde aynı.
Şu an YouTube aktif yapmasa da bir ara deliler gibi izledim, güldüm, süper attım.
Ay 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 ay. Böyle bir içerik harbi vardı.
Jaho jaho jaho.
Asım kanka anlama sebep duruyor 2 dakika.
Keke.
Evet. YouTube bazında hasım diyor. Ahmet abi bizi dava etme.
Ben bu adamın Minecraft serilerini izlerdim hep.
Minecraft mı oynuyordu bu adam?
Oo.
Selamlar, selamlar, selamlar.
Oğlum hani bu adam kitap okuyan adamdı. Ne oldu Minecraft?
Selamlar, selamlar.
Sen
Sel, al.
Jahrein'in
kapatınca da vallahi yapıyordu.
Pakize vardı kedi, hatırlıyor musun?
Bunlar kimi anlatıyorum
Pakize vardı.
Oğlum siz ne anlatıyorsunuz lan?
abi?
Cahre'nin
Benim tanıdığım Jahrein şu.
Zaman tüneli.
Emin miyiz bak bu adam böyle hareketler <laughs> yaptı mı ya?
Zaman tüneli Jahrein.
Aç izletiyor kardeşim.
Selamlar, selamlar.
Sen Gördün mü kardeşim yapıyor muymuş?
Selamlar.
O zaman sıra bende. Ayak parmağımda daha çok mizah var. Ahmet abi. Mertcan Bahar.
Kötü tırt.
Kendimi ayırayım.
Niye?
Bu lige fazla geliyor. Kendimi en üste koydum çünkü en üstte olduğumu düşünüyorum. Belki de halisteyim. Kendimi beğeniyorum arkadaşlar. Güldüğüm oluyor arada.
İyisin baba.
One pro one no'u ortaya koyuyorum.
Vallahi arkadaşım ne demiyorum, iyi.
Hayır.
Buko gözüyle bakarsam süpere çekerim.
Güldürüyor, eğlendiriyor.
Yap yap var.
Süper.
Ne süperi en üstte.
Oğlum oha.
Olmazlarsa olmazdı.
Bak ben hep yap yap benim için şöyle. Oha diyorum, video atmamışsa yap yapa giriyorum.
Smackdown Raw gibi.
Aynı.
Aa.
Yusuf'a var, bunu asıma attım çünkü bir videomun altına aferin oğluşum benim, oğluşlarım benim mi ne yaptım?
Hayır.
Murat sanırsam chat de beni doğrularsın. Galiba 3 senedir falan yayın yapıyorum. 2,5-3 senedir falan. Hatta 3 seneye yeni girmiş olabiliriz, evet.
Birader lan.
Genelleme yapı. Tamam. Bak Yusuf'u ben kendimi tutarım ama yanımdaki adamları tutarım. Asım olarak kalacak o da. Berfu Yenenler. Bu da asım. Ödülümü çaldı benim ödülümü verdi.
O civarlarda bir şey değil mi? 3 sene var aynen, 3 sene falan aynen.
Ama yaptığı iş olarak düşündüğümüzde ben Berfu Yenenler'e orta derim. Birkaç kez izledim. Makara dönüyor arada. Bir saniye iki saniye döndüğünü gördüm ya.
Bak en üstte, en üstte.
İçerikleri çok ilgimi çekmiyor. Bir de bir
Tam sırası. Tam sırası. Şimdi tam sırası.
Geldim.
Oo.
Tamamdır. Bana yine selam verilmedi. Ben çıkıyorum odadan. İyi günler. Tamamdır. Boş vakitlerini beklettim. Rakiplerimin en boş böyle tam en sessiz olduğu zamanlar. Tam böyle odaklandıkları zamanlarda odaya girdim. Saniyelik bana selam verilmedi. Ben odadan çıkarım kardeşim. Çıktım hemen odadan.
Bir ara bana bir şey demişti.
Kafi.
Ya daha doğrusu ben adama T-Rex dedim yanlışlıkla. <laughs> O niyetle demedi. Beni yanlış anladığı için birkaç yayında da hakkımda bir şey demişti. Asma koydu. Hem suçlu hem güçlü. Benim YouTuber tier listi. Şimdi de Twitch yayıncıları sıralayacağım.
Hadi bakayım.
Başta Elraenn var. En üstte çektim bu adamı. YouTube anlamında bir şey yapamasa da yayınları gayet okey değil ya.
Okey.
Gerçek düşüncemi sorarsam yer yerinden oynar. Elraenn'i de yerine koydum. Kendimden taviz vermeyeceğim. Ben Elraenn'i orta derim. Babacanlığından dolayı süpere çektim. Yayınlarını çok izlemesem de anılarını
Ama mesela Tuğkan abi izlemek için Tuğkan abinin bir makarasına hakim olman gerekiyor yani. Onun böyle bir muhabbet sohbet skalası var. Bir süre izledikten sonra eğer ki anlarsan, muhabbeti yakalarsan anca öyle devam edersin. Yani öyle tek seferde bir yayını açıp hadi izleyeyim diyecek değil yani. Orada bir muhabbet var, yakalarsan devamı geliyor. O yüzden ya bir de eski zamanlardaki şeylerde izlememiştir ki bu anı zamanlarındır işte muhabbet sohbet yayınlarını da pek bilmiyordur yani büyük ihtimal. O yüzden ya bir şey diyemeyiz abi adama yani kendi görüşün.
dinlemişliğim var. Benim ensem bu videoda gözüküyorsa ananızı götünüzü. Bu nasıl okunuyor? Nasıl okunuyor ki?
Rane.
Oğlum söylesenize nasıl okunuyor? Bakıyor her şey.
Rane Rane.
Ekrana bakıyor Aşık Veysel gibi. Benim düşüncemce Asım'ı açıklama yapmak zorunda değil.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Burası da akademi değil.
Sen de avukat değilsin.
Piko'nun yani
Oğlum buraya da koyma lan adamı kanka. Buraya da koyma lan adamı. Rane amına koyayım lan bu. Bu adamı buraya koyduysan bu adamı da yanına koyacaksın kanka.
kadın yayıncı
Ama kendi görüşü. Ben kendim şey yapıyorum.
olarak orta derim. Bu da Adıyaman tütünü gibi oldu. Orta süper.
Ama bilmiyor ki oğlum Mertcan'la şimdi gerçekten bir izlemiyor ki kanka. Kimi tanıyor ki doğru düzgün yani bilmiyor yani. Gerçekten bilmiyor. Hani bilse izlese büyük ihtimalle buraya koymaz. Yani bilmediği için zaten koymuyor.
Bu adam hep gülsün derim. Yokluktan gelmiş hep söylerim. Bir de dayımın adı da Ferit olduğu için <laughs> komik değil beyler. Jahrein'i en üstte aldım çünkü gerçekten yayınları ilgimi çekiyor. Arada bir böyle kavga oluyor, güzel oluyor.
Kavgaları falan mı?
Bu adam sayesinde Bannerlord'a başladın.
Kavga diye.
Mesela yayın konusunda sevdiğim bir adam.
Kavgadan başka çünkü hiçbir şey bilmiyorum Mertcan Bahar büyük ihtimal.
Ah bir avukatların olmasa da seni denk düşürse.
Sadece dramadan beslendiğini düşünüyor.
Dur dur şuraya atacağım da.
Maybe true brother.
Dava. Pinti Panda yat aşağı. <laughs> İzlemiyorum ha, ben izlemediğim için yat aşağı dedim ama kötü anlamda demedim. Ebonivon.
Aa.
Süper.
Ortaya süpersinde kaldı. Bazen böyle bir tripte oluyor Ebo. Karanlık lorduyum dedi. Gizemli uygulamada son hali gören demiş.
Öyle mi?
<laughs>
Ebo insene kanka.
Kanka çok uykum var ya.
Hadi kanka gel hadi. Hadi lan uyu. O yüzden
Kardeşim bak ben sizin anlamadığınız hala daha bir şey var bak. Ben kendi hayatım için endişelenmiyorum. Çünkü benim kaybedebilecek hiçbir şeyim yok. Ben öyleyim. Ama yanımda sen varsın Mertcan'ım. Ben seni severim.
Bak sen evli adamsın. Nişanlı adamsın. Yanındaki adamın sevgilisi var. Sizin orada başınıza bir şey gelse günün birinde gideceğim kardeşim, ben vereceğim amına koyayım polise ifade. En son bu adamlar ölürken oradaydın diyecek. Bunun paniği beni öldürüyor. Anladın mı kardeşim? Bu beni fena yapıyor. Bu beni geriyor. Anlamıyorlar. Günün birinde aynı biçimde olursa bu sefer kimseyi sikime takmadan yürüyeceğim. Bak bir kere daha aynı şey olsun, amına koyayım yanımdakini düşünürsem. Adamlar için endişelendik. Oğlum kurtlar oluyordu. Neyse anlatmayacağım, yine aynı mevzular ya. Siktir et. Seni kardeşim gibi seviyorum, o yüzden sıkıntı yok benim için. İstediğini diyebilirsin bana. Canım ciğerim gibi seviyorum. Şunu bana başka biri söyleyecek, onun amına koyardım ama Mertcan'ı seviyorum.
Süper attı. Adam.
Adam.
Bunu da yayın olarak asıl. Kral Eray. Eraycan. Kaderin ellerinde.
Koy en tepeye.
Ne yapacağız? Ha? Eray'ı bir aşağı yatırmayalım mı ya?
Hayır, hayır.
Yok yok, Eray'ı da izliyorum. Yayınlarında sarıyor kardeşim. Devam et böyle. Ateist de olsa sonuçta yayıncı. Annos'ta mesela süper derim.
Evet orası kötü biraz.
Oğuz delirmiş bu adam. Kendi müzisyen. Bu adamdan ben The Forest izlemiştim. İlk izlediğim hikaye
Yalnız beni süpere koymasına patladım amına koyayım. Yani ben en azından bir ortaya falan koyulurdum da beni süpere koyması da harbiden sırf arkadaşım olduğu için mi artık, ama başındayken de dedi ki herhangi bir şekilde arkadaşımdır, ıvırdır zıvırdır umurumda demeyecek. Herhalde öyle yapmıştır.
oyun yayınıydı. Tanımadığım için yat aşağı diyorum şimdilik. Asıma atmıyorum, hani belki güzeldir, bir izlemem lazım. İzleyip geleyim ya. Dur.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Roseus var. Bu da kadın ama erkeksi. <laughs>
Kanka Twitch'i bilmiyor bu adam. Bu adam Twitch'i hiç bilmiyor. Hiç izlemiyor kanka. Hiç var ya bak, Twitch'le alakası yok. Hype'ı hasma koyduysa alakası yok kanka. Çünkü adamın onca dedim ya, bilmiyor ya. Bilse daha farklı yerlere koyar.
Hayır.
Sikli
Ne denir ona kanka? Ay. Hangi kadın öyle yapıyor zaten?
Ya lan lun diyor.
Delikanlı bir kız.
Aynen. Hani böyle ben orta diyorum ya.
Buram acıyor gibi ha.
Yorum yapmak istemiyorum.
Orta iyi değil.
Burası da akademide.
Sen de avukat değilsin.
Tolunay yayın konusunda süper derim.
Süper.
Bu kim?
Video oyun.
Videoyu.
Video.
Bu adam hep gülsün kanka.
Oğlum bu lavuk kim diyemezsin.
Oğlum ya.
YouTube kanalımı açtıran adam.
Ne yapayım? Adam YouTube'a kötülük yapmış. Ben bu adamı niye buraya koydum? Sen küstah Bu adam ben çok haz etmiyorum.
Yapmaya mı geldin buraya?
Ha.
İşte ha diyerek yayın yapılmaz.
Ha. Adamın
Biz birbirimize gireceğiz bununla. Bu olacak gibi değil. Olacak gibi değil, birbirimize gireceğiz biz bununla.
E tamam, bende de var. Ben niye ha yapmıyorum al. Mavi. Yat aşağı diyelim ona. Tır yayınları falan oluyor. Yayıncı Tahir listi. Bir videonun
Güzel yapmış valla. Harbi yani kendi görüşlerini gördüm. Güzel de. Dur ben şu kameramı şuraya koyayım. Birazdan da zaten Lethal Company geçeceğiz. Aşk adamlar, aşk kadınlar. Haberiniz olsun. Menüyü soranları görüyorum. Hala daha chatte bundan sonra ne yapacağız diyenler varsa.
İzleyelim bakalım şunların da.
Daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğenseniz like, beğenmişsiniz dislike atmayı ve daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Bu şekilde benim izlediğim veya sizin izlediğiniz kişilere bir sıralama yapmak istedim. Alınan gücünen varsa kusuruma bakma. Bunlar sadece benim düşüncem. Kendi fikrim. Özünde çok iyi insanlar olabilir.
Evet.
Kimsenin karakterine laf etmedik. Yaptığı iş bazında bence böyle. Haydar haydar. Merak edenleriniz varsa görmüş oldu. Hem de biz de eğlenerek fikirlerimizi beyan ediyoruz. Biz de insanız. Biz yabancı değil. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye amigos.
Amigos.
Ölümüz ama bak.
Sikeceğim lan seni. Amına kodum. Öldüreceğim lan seni.
Jahrein diye kaydetmiştim onu, onda ya. Şimdi ananızı <laughs> bunları SS alıyorum numaralarla dava. Bana burada ana
Alo. Aşk adam müsait misin? Müsait misin? Yayındayım. Hoparlörün sesini verebilir miyim iznin varsa? Aşk adam beni süpere koymuşsun.
Niye?
Neden beni süpere koydun kardeşim? Ben senin için gözünde en tepede değil miyim? Yakıştı mı bu yaptığın?
Ya en tepe şimdi o farklı bu farklı hoca.
Ya sen yine 31'desin değil mi amına koyayım kanka?
Yok şömine yakıyorum ya.
Senin bu rahatlık sesini biliyorum. Hadi ya, Kavaklıdere cin düğününe gitmiyoruz mu?
Yok be abi, saldım o hayatı.
Ne yapacaksın artık? Nusret'le büyük ihtimalle altın et falan tokatlarsın bu saatten sonra sen.
Ne yapacaksın bu? Hayat geçen başka.
<laughs> Ya siktir git. Fatih'e ne oldu kanka? Fatih ayrıldı falan yazıyorlar chatte, doğru mu bu?
Ne?
Fatih diyor gruptan diyor ayrılmış, left atmış, doğru mu bu?
Evet.
Neden ya?
Kanka istemedi.
Tamam kanka, tabu çıkışında konuşuruz, seni seviyorum ben, çok darlamayayım kanka seni.
Ne oldu lan?
Kanka tamam ya, sen müsait değilsin şimdi, çok şey yapmayayım ben seni.
Ben anlatıyorum amına koyayım ya.
<laughs> Seviyorum seni, hadi. Acık darlayayım dedim, öptüm.
Hadi öptüm kankam, iyi yayınlar.
Hadi. Sevmiyorum şu çocuğu gerçekten. Kanka. Tatlı adam. Mertcan Bahar'ı severim.